Tamam kilitli.
Koşun gelin çocuklar, gel gel.
Anne! Anne! Yok. Anne!
Ne oldu? Ne oldu Fatma? Ne oldu? Aa, Huggy Wuggy ele geçirdi Fatma'yı.
Anne! Anne!
İnanmıyorum. Fatma ne yapıyorsunuz siz?
Basketbol oynayacağız.
Gerçekten mi?
Evet bak.
Aa, buraya mı astınız?
Evet.
Çok güzel olmuş. Oynayın bakalım.
Hadi sen.
İlk kim başlıyor?
Buyur.
At bakalım Hulusi.
Ya atıyorum.
Aa, Hulusi atamadı ya.
Sıra bende.
Fatma sen at bakalım anneciğim. Aa, Fatma da atamadı ya. <laughs>
Hadi sen yiyeyim.
Aa, çocuklar kapı çalıyor.
Evet.
Gelin bakalım kapı çalıyor.
Acaba kim? Anne bu düşmez.
Dur bakalım. Hadi açın bakalım kapıyı. Kimmiş bakalım.
Anne kapı çalıyor da.
Aa, nasıl çalıyor bu kapı böyle?
Anahtar açıldı.
Aç bakalım anneciğim kimmiş?
Ah,
Aa, bunu buraya kim bıraktı? İnanmıyorum ya. Kapıyı asmışlar.
alalım mı?
Hii. Ay masmavi bakar mısınız? Ya Hulusi almasaydın.
Hagi bagi bu. Alalım. Anne, anne alalım.
Anneciğim neden aldın hemen?
Hayır sihirli değildi. Çok tatlı baksana.
Güzel duruyor ama sihirli olabilir çocuklar bu.
Anne olmaz.
Çocuklar neden aldınız ya?
Ya anne bir şey olmaz.
Çocuklar bunu buraya bırakalım, oyunumuza devam edelim mi?
Evet.
Hadi bakalım basket oyunumuzu oynayalım. Burada dursun Huggy Wuggy. Hadi başla bakalım Hulusi.
Anne! Hagi bagi!
Ne oldu? Aa, inanmıyorum. Ay buradaydı. Nasıl gitti oraya? Çocuklar siz mi koydunuz? Siz mi koydunuz?
Ay, hayır, hayır anne biz buradaydık.
İnanmıyorum ya. Çocuklar ne yapalım? Hadi bu odadan çıkalım hemen. Hadi koş koş koş. Ay orada duruyor daha hale. Aa, düştü düştü. Kaç kaç kaç. Kaçın kaçın. Kaç kaç kaç. Kaç çocuklar şu odaya girelim, şu odaya girelim. Gelin şu odaya girelim.
Anne! Anne! Hagi bagi!
Ne oldu?
Hagi bagi!
Çocuklar ne oldu? Hii, İnanmıyorum ya.
Hagi bagi!
Daha yeni oradaydı. Buraya nasıl geldin sen hemen? Hii, İnanmıyorum çocuklar, bu sihirli çıktı ya.
Evet.
Şunun rahatlığına bak, bacak bacak üstüne atmış.
Öyle yapıyor bir de.
Aa, çocuklar buradan da kaçalım hemen. Çocuklar hadi uzaklaşalım. İnanmıyorum. Ya daha yeni oradaydı. Aa, bu nasıl ışınlanmış buraya hemen? Çocuklar bunu ne yapacağız biz? Kapının önüne mi atalım, ne yapalım? Tekrardan kapının önüne atalım mı? Hadi atalım atalım hadi.
Evet.
Gel öyleyse atalım gel. Gel atalım. Atın kapıyı da örtün. Ört.
Kilitli.
Ama kilitli.
Koşun gelin çocuklar, gel gel.
Anne, anne yok anne.
Ne oldu? Ne oldu Fatma? Ne oldu? Aa, Huggy Wuggy ele geçirdi Fatma'yı.
Anne, anne, anne çıkmıyor ki.
İnanmıyorum. Aa, çıkmıyor mu? Ne yapacağız?
İyice boynuna sarılmış.
Aa, Fatma, Fatma, Fatma bayıldı. İnanmıyorum, ne yapacağız ya?
Anne, ablam Huggy Wuggy'ye dönüştü.
Ay gerçekten Huggy Wuggy'ye dönüştü bu Fatma. Fatma anneciğim kendine gel.
Anne kendime gelemiyorum ki.
Ne oldu sana Fatma böyle?
Huggy Wuggy ısırdı.
Ay ısırınca mı böyle oldu?
Evet.
İnanmıyorum, şuna bak ya, masmavi olmuş. Dişlerine bak. Fatma, Fatma kendini iyi hissediyor musun?
Hayır.
Anneciğim tamam, seni kurtaracağız. Düşünelim bakalım ne yapabiliriz Hulusi. Düşünelim anneciğim hadi. Ne yapabiliriz Fatma, tamam seni kurtaracağız. Anneciğim bekle bizi burada.
Anne beni kurtar.
Tamam Fatma, seni kurtaracağız. Hulusi bir fikrin var mı? Anneciğim. Hulusi kendine gel Hulusi.
Yok ki. Anne hani bizde jel vardı ya.
Jel mi?
Evet.
Olabilir mi?
Sarı. Olur belki.
Hulusi biliyor musun nerede olduğunu jelin?
Evet biliyorum.
Hadi getir anneciğim, koş.
Mutfakta.
Hadi getir.
Yes, kurtaracağım artık.
Evet.
Anne burada.
Buldun mu anneciğim?
Gel.
Gel bakalım Fatma. Yaklaş yaklaş. Hadi ye bakalım. Ha Fatma düzeldin. Fatma. Aa, daha halen oynuyor Fatma ya. <laughs> Ay düzeldin Fatma.
Bu, anne bu tehlikeli.
Düzeldin. Evet anneciğim, o çok tehlikeli.
Evet anne.
Biz bunu ne yapalım Hulusi?
Bilmiyoruz.
Hulusi dışarı atsak yine geliyor anneciğim. Çöpe atalım mı? Hadi gelin çöpe atalım.
Evet.